Selam gençler, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte G4 Skins'teyiz tekrardan. Elimizde 1937 dolar bakiyemiz var ve bunu katlamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce eğer siz de G4 Skins'te oynamak isterseniz sağ üstten yükle kısmına gelip kanka burada promo kod yerine büyük harflerle Ziggy yazıp kullan dediğinizde %5 daha fazla bonus alırsınız yükleme yaparken ve bir tane de benim kodum sayesinde bir tane Milspec kasası bedava kazanırsınız. Eğer yatırım yapmayacaksınız bile gayet güzel bir site bu arada. Yatırım yapmayacaksınız bile gelin kanka şeyinizi açın. Milspec kasanızı açın bence. Ama gayet tatlı bir site. Sadece kasa açılarını ben çok beğenmiyorum kişisel olarak ama gayet oynayan da var. Şimdi ben direkt kasa açarak başlamak istiyorum. Burada 60 dolarlık tatlış bir kasa var. Direkt 5'li açarım. Ben açarsam direkt 5'li açarım babişko. Baba, baba alsaydım şu Butterfly'ı, Butterfly. <laughs> Print Stream çektik buradan. Baya kötü. 300 doların 200'ünü geri almamışız bile. Ben bir daha güvendim. Ben gereksiz bir güven içindeyim bu kasaya. Bir daha güvendim. Eldiven alayım mı kanka? Bir tane ananın amı Masterpiece attı kanka. Ama fiyat etmiyor. Yani 323. Let's go. Vamo, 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 vamo alayım vamo. Hadi. Hadi hoca. Hadi hoca at artık bir slaughter. Abi talonda kal. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? 100 dolarımı aldım yine. Tamam, son bir kez daha güveniyorum. Son kez güveniyorum. Bir daha net güvenmem. Ne çıkarsan çıkar güvenmem. Yani ananın amıymış kan. Çok kötü kasa. Rezalet bir kasa. Şuradan Guardian bile vermedim bana. Allah belanı. Puh amına koyayım. 34 dolar ver. Allah belanı versin kasa gibi. Şimdi Covert açalım. Covert açalım 5 tane. Bu Covert kasası bu arada eskiden eski tüm sitelerde vardı. Burada hala var. Full kırmızı atıyor ama genelde Kraken oluyor işte bu. Sawed Off Kraken oluyor. Bakalım 10 dolar oldu mu? 26 dolar. Bu arada burası çok zarar ettirmez. Haberiniz olsun ya. Burada birazcık farmlayabilirsiniz. Ay Bloodsport'u bir alsam amına ke derdim. Annos şekli şemale. Şimdi 33 dolar. Bir daha açalım. Bir daha açalım. Bir daha one more time. Bakalım. Abi Dragon'ları alayım şuraya ya. Neyse tamam. Buradan da lose'u koyduk bu şekilde 28 dolar. Gayet okey, gayet okey. Ortalama 300 dolar bir zararımız var. Ben bunu kapatmak için direkt 250 dolarlık bu kasayı açmak istiyorum. Direkt kapatacağıma eminim zararı. Haydi bakalım hocam. Hoca Hot Rod verme. Hot Rod da pahalıdır. 80 dolar falandı galiba değil mi Hot Rod ya? Onunu ne? Lan 500 dolar mı Hot Rod? Ananı sikeyim. Kaç şans oğlum Hot Rod'un? %1 ile gelmiş. Allah'tan Bullet Queen gelmemiş oğlum. Bakalım bir tane daha açtık. Bullet Queen şimdi geldi. Orospu çocuğu. Adını andık direkt. Neyse. Oğlum biz yine zarara girdik la. Biz yine zarar. Biz onu satmadık. Sattık amına. Bayağı zarardaymışız biz. Neyse. Dur bakalım. Space Vault'unu açalım. Bir tane bunu açıyoruz usta. Bakalım ne vereceksin abi. Orange Anolis nasıl bir skin? 80 dolar amına koyayım ya. Buna kim niye 80 dolar? Bir tane daha açarım bundan.
Buna kim? Neden Black? Ah tamam, güzel. Flip Knife Black Laminate'imi alalım. Bir tane alalım bundan. 270 dolar. Hiçbir şekilde karşılamıyor bu arada kasayı. Asla açılmayacak bir kasa. Blackbeard açalım. 3 tane 4 tane oğlum bak Allah bastırdı. Ben basmadım. Haydi bakalım hoca. Buradan bir bıçağımı alayım mı? Aynen kardeşim, verdim bıçağını dedi resmen. Yüzüme vurdu sonra. Oo 366. Oo bayağı zararmış. 390 açılır buradan. Gel. Gel bakalım hoca. Gel bakalım hocam. Aldım Bayonet Bright Water'ımı. Bir tane de Shadow Dagger'ımı aldım. Gayet iyi. Gayet iyi. Of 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 of. Tamam güzel. Güzel güzel. Zararımızı geri çıkardık. Buraya hiç girmemişiz gibi davranabiliriz. Kasaya baktık çıktık kanku. Kanku. Öyle yaptık. Big Baller Brands. What the fuck amına koyayım. Dur. Buradan şu 150'den de iki tane açayım. Aç bakalım paşa. Aç bakalım hoca. Abi Twilight Galaxy gelebilir mi? Aynen kardeşim. Twilight Galaxy kardeşim aynen. Aldım bak, çok kötü bir kasa ama ben bir daha güvendim bak. Bunlar arada açılır böyle. Aynen Guardian attı bir de. Bir de Guardian attı. Bu kasa rezalet. Bu kasaya girmeyin. Gerçekten baya kötü bir kasa. Aşağı inelim. Sticker açalım. 50 dolardan 5 tane sticker. Bilmiyorum ben sticker çok anlamıyorum ama. Neyse kasaları biraz tanıtayım. Kanka şu Get Right iyi mi mesela? Amına koyayım dursa bakardık. Monisi 2 3 tane attığına göre rezalet. 280. Bir ooo kârdayız. Let's go, bir tane daha açalım. Kırmızı tutturmak istiyorum. Get Right dur artık amına kodumun oğlu dur. Robes açtık iki tane. Kesin kötüdür Robes. Bakalım 199. Tamam bir tane daha. One more. Last time. Last time. Tamam güzel. Abi yine kırmızı vuramadık. Amına koyayım. Kenny'si vursak var ya alıp götürmüştük tüm parayı galiba. 274 kar güzel. Bir 5 tane daha. Bayağı beğendim bu arada bu kasayı. Bakalım. Abi Get Right geldi, sonunda geldi. Bakalım ne kadarmış. O kadar gelmedi sabahtır orospu çocuğu Get Right. Bakalım. 183 dolarmış. Tamam gelmediği kadar varmış. Ama 1 dolar zarardayız ona rağmen. Last one. Son kez açıyorum. Hobbit geldi. Hobbit hem. Oo iki tane kırmızı. Baba burada iyi bir şeyler var. Burada iyi bir şeyler var. Haydi bakalım hocam. Ve nasıl? Lan oğlum skor ananı sikerim şimdi senin. Bu ne lan? Bu ne amına koyayım? 150 dolar, 150 level. Güzel. Güzel, tamam, bok gibi şeyler çıkardık. Let's go, let's go, let's go. Ben o zaman şöyle bir riske giriyorum. Zank hiç düşünmeden, hiç düşünmeden 575 doları koydum. Koydum ve Flip Knight Doppler Ruby bu arada görünüm ama Ruby diye satarlar mı? Satmazlar. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha atayım. Haydi hoca. Haydi Poseidon'ludur. Poseidon 1000 dolar. Baba koydu. Baba koydu. Let's go. 853 dolar. Tamam kaç açtık? 575. Güzel. Güzel. Bunu iki tane açabiliyor muyum?
Açamıyorum maalesef. Açabilsem açardım. Sıfır şaka. Zaten bitiyor artık. Videomuzun sonuna çıtırdan geliyoruz. Çıtırdan çıtır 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 çıtır. Bundan iki tane açayım. Bundan last one iki tane açayım. Last one hadi. 760 doları koyduk. Alayım şurada. Abi gold brick ananın amına girsin ya senin. Harbiden ananın amına girsin. Neyse. Ne açayım? Big Baller'ı çok merak ettim ya. Valla açamıyoruz ama. Ne açabiliriz? O zaman ben ne atayım? İki tane seninle açayım gideyim hadi artık. Hadi video bu kadardı. Last kasa. Son case'imizi açıyoruz baba. Hadi bakalım. Sintleaf bayağı pahalı bir Glock bu arada. 200-300 dolar olması lazım. Minimum. Aynen öyle. 356 dolar. Yani yeter bu kadar. Son 500 dolarla çıktık. Video izlediğiniz için teşekkürler abi. g4skins oynamak isterseniz kesinlikle benim kodumu kullanmayı unutmayın. Şanslı bir koddur. Açıklama kısmında linki var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.